Merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, ben bu hesabı YouTube kanalını satmıştım. Ee, sonra e, bu sattığım e, abimiz e, kırk altı yaşında galiba ya da kırk üç yaşında, tam bilmiyorum, bayağı bir yaşı var. O ilk video paylaştığında yorumları okumuştum ve inanın, yemin ediyorum çok duygulandım. Bu işi bırakmıştım, tamamen yapmamayı e, düşünmüştüm. Evet, haklısınız. Ben sizden de özür diliyorum. Çünkü e, veda etmedim. Hiçbir haber vermedim. Bu kanal sadece benim değildi, hepimizindi. E, takipçi olan arkadaşlara da bu hesapta hakkı vardı. O yüzden çok özür diliyorum. Daha sonra bu abimizle biz bir konuşma yaptık. Abimiz dedik, adamlar seni seviyor. Gel dedi, video paylaş dedi. Az da olsa yine de paylaş dedi. Çocuklar seni çok sevdiğini gördüm dedi. Sağ olsun, o da çok anlayışlı, çok kibar bir abimiz. İsmini daha sonra açıklarım. Kendisiyle daha sonra tanışırız. Ben de artık tekrar geri dönüp video paylaşım işlerine devam edeceğim. Size tekrar oyunla ilgili kendi çapımda bildiğim kadarıyla her şeyi öğretmeye çalışacağım. Bu yüzden tekrar tekrar özür diliyorum. Bir de bu aralar çok oyuna da girmiyordum. Çoğu kişi de hani bıraktım falan diyordum. Doğrudur, çok fazla oynamıyordum. Çünkü bazı yaşadığımız sıkıntılar oldu falan. İşlerimiz güçlerimiz oluyor. Oyuna bu kadar vakit ayırmak bence doğru mu diye düşün, düşündürüyor insanı. Falan falan. He, size güzel bir haberim var. Bundan sonra e, günlük galiba bu kanal üzerinden duyurulacak üç dört tane e, yeni abimiz öyle istiyor çünkü. E, bu kanalın e, kanal sahibi olduğu kişi e, dedi ki ben dedi günlük üç dört tane dedi, onun da planları var, üç dört tane turnuva yapacağım dedi. Arkadaşlar katılsın dedi falan. Kendisi açıyor turnuvayı. Siz de o turnuvalara katılırsınız. Ben buradan duyurusunu yaparım. Günlük üç dört tane olmasa bile hani bir tane iki tane muhakkak olacak. Çünkü onun kendi çapında planları var. Benim de kafama yattı. Ee, sizin de faydalanacağınızı düşünüyorum bundan. Ee, şimdi dilerseniz ne yaptık onu bakalım. Geçen sezon e, kırk ikinci olmuşuz. Diğer hesabımız daha var. Rüzgar Şafak hesabımız var. Ee, onu da fullledik. Yani bakalım, oyuna tekrar ağırlık vereceğiz. İnşallah güzel olur. Yeni bir klan kurduk. Turkish Republic klanında devam ediyor. O bizim alt klanımız. Maden Türkiye ile birlikte bir e, birleşme, e, yani Maden Türkiye ile birleşme demeyelim. Onlarla anlaştık. Türkiye'nin en iyi oyuncularını, Türk oyuncularını e, toplayıp globalde daha iyi bir yere gelebilmek istiyoruz. İşte klanımızda zaten tanıdığınız arkadaşlar var. Hepinizin tanıdığı, bildiği arkadaşlar var. Maden Türkiye'de var. Rozetmen var. Mesela o da bize katıldı sağ olsun, destek vermeye, ben de sizinle varım dedi. Ondan sonra Serkan Uze var. O da aynı yaştayız.
kendisiyle. O da dedi ki ben de size destek vermeye geldim dedi. Çoğu arkadaşımız bu sadece Maden Türkiye ile e, iki tane Turkish Republic'in birleşmesinden oluşan bir klan değil. Böyle anlaşılmış ama öyle bir klan değil. Zaten açıklamada da görüyorsunuzdur. Biz bütün en iyi Türk oyuncularını bekliyoruz. O oyuncuların bulunduğu klandaki arkadaşların da e, bu, bu adamlar bize geldiği zaman e, ne bileyim onlara tavır yapmamasını istiyoruz. Çünkü arkadaşlar biz gerçekten Türkleri temsil etmek istiyoruz. Yani tamamen dünyaya Türk'ün ismini duyurmak amacımız bu. Bireysel başarı e, yapmak istemiyoruz. Bireysel başarı dediğiniz nedir? Gideriz en iyi en, yani orta çaplı bir klana gideriz. Hep kendimiz o klanda birinci oluruz. Hep bir ego tatmin etmeye çalışırız. Ama öyle değiliz biz yani. Bütün iyi oyuncular bekliyoruz. Yani diğer klanlar hakkında çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Bize destek veren oyuncular olsun, klanlar olsun hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten geliyorlar. Biz sizin yanınızdayız diyorlar. Sağ olsunlar. Zaten bu da Türk ruhu demektir. Dilerseniz size bir maç yapalım. Şöyle bir deste var. Sizi daha fazla sıkmayalım. Ve inanın sizle buluşmak beni şu an gerçekten de çok duygulandırdı. Ben çok video işlerinden anlamıyordum ama yorumlar okudum. Herkes dedi ki Rüzgar abi istiyoruz dedi. Rüzgar abi gelsin dedi. Sonra ya düşündüm. Adamlara o kadar dedim sözler verdik. Paylaşımlar yaptık. Konuştuk dedim. Bir anda bırakıp gittik dedim. Hata ben de. Ben tamamen özür diliyorum ama herkesin de e, işi gücü vardır. Anlayışla göstermenizi diliyorum. Ve yine geri döndüm arkadaşlar. Videolarımız gelecek. E, paylaşım yapacağız. Belki yirmi k abonemiz var ama biz bizeyiz. Biz hepimiz daha güçlü olacağız. Emin olun. Bu kanal sadece benim değil. İnanın bu kanal hepinizin yani. Hepimizin kanalı. Ben olaya böyle bakıyorum. İnşallah daha güzel ortamlar olacak. Eleştiri yaparken sadece yapın, eleştirinizi yapın. Ama telefon geldi, kusura bakmayın. Hakaret ve küfürler lütfen olmasın arkadaşlar. Yani küfür acizliktir. Ben bunu bilirim. Her zaman da bunu konuşurum. Küfür gerçekten de bir acizliktir. Bir de biliyorsunuz konuşurken ben çok fazla oynayamıyorum. Ya bu benim artık zaaf yönüm. Ve bu sezonun ilk maçını yapıyorum. İlk, ilk maçında on üç level geldi. Evet, kütüğünü kullandı arkadaş. O yüzden ben de rahatlıkla binicisini atmasın diye iskelet kulübesini koydum. O kuleye doğru yöneleceğim ben tekrar. Binici atarsa da mega minyonu ya da e, okçu kızları koyacağım. Ya bu arkadaş alevi yanlış kullandı. Halbuki şey atsa e, alevi. Tüh, biz de yanlış yaptık.
Evet, bakalım şimdi nasıl olacak. Bir taktikle gitmemiz lazım. Sürekli telefondan mesajlar geliyor. Özür dilerim, titreşimi çalıyor. Evet, arkadaş bizi yıpratacak herhalde bayağı. Şöyle bir yapalım. Hı. Biz ne yapıyoruz ki? Anlamadım ki. Neyse, bu adamı yeneceğiz bir şekilde. Bir tane vur. Vurdu. Şuradan gidelim. Atıcımızı da atalım. Tamam, o arkadaşı yendik. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı aldık. Arkadaş yanlış oynadı. Çünkü neden? Alev topunu gitti farklı kullandı. İşte kütüğünü farklı kullandı. Normalde destesi bana karşı benim benim zorlanacağım bir desteydi. Gerçi sezon ilk maç dedik ama bizim Tamer abimiz de e, girmiş yapmış maçı. Ben daha yeni uyandığım için kusura bakmayın. Orada bir yanıldım. İkinci maçımızı yapalım. Yani arkadaşlar dediğim gibi ben emin olun hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Gerçekten duygulandım. Hani dediler ki herkes Rüzgar abi isteriz, işte böyle olsun isteriz, şöyle olsun isteriz deyince ya dedim ki tamam ya, ben bu içimden gelen bir hissiyatla yani yapıyorum bunu. Şimdi maç yapıyoruz arkadaşlar. Çok da konuşmak istemiyorum. on iki level arkadaş Warriors klanından. Kupası da şu anlık iyi yani. Bakalım ne atacak. Ne yaptın reis? Orayı bir egal etmemiz lazım. Adam iyi geldi. İyi geldi. Biraz da yıpratacak bizi. Bu adamı yenmemiz zor mu bilmem. Hayırlısı olsun diyelim. Bayağı bir hasar verdi.
Şunu bir koyalım ya. Arkasından kuşlar da gelecek. Adam iyi geldi hacı. Bir adapte olalım neyse. Ah, yanlış attık ya atıcıyı. Niye öyle attık ki? Oo, adamda şey varmış, roket varmış, helal olsun. Bak onu hiç tahmin edemedik. Adam iyi oynadı, yendi bizi. Son maçımızı yapalım arkadaşlar ve videomuza son verelim. Ee, en kısa zamanda yarın veya bugün içinde yine sizinle buluşacağız. Dediğim gibi bu kanalda artık daha fazla aktiviteler olacak. Ee, örnek veriyorum. Ee, bedava turnuva katılımları olacak. Turnuva açacağız. Bilmiyorum, e, büyüklük veya ufaklık çaplarını bilmiyorum. Ne derecede olacak? Ödüller ne derecede olacak? Onları bilmiyorum. Bazı etkinlik de yapılabilir. Çekilişler yapılabilir. E, hediyeler de verilebilir. Bunlarla ile ilgili bir planlama yapacağız. Emin olun. İnşallah daha güzel olacak. Nova, Nova klanından. G G Star diyor. Nova klanından. Eyvah. Bu atıcı da son zaman iyi mod oldu.
Şimdi bu buna vurana kadar bizim şey de devi daha erken atabiliriz diye düşündük. Devi daha erken atamadık. Atsaydık güzel olacaktı. İyi, orada biraz hasar verdik ona. Yalnız e, bilmiyorum. E, şey varken kullanılmaz ya. Kraliyet devinin arkasına cehennem gitmez arkadaşlar. Yani genellikle şey alıyorlar. Fırın alıyorlar. Zannetmiyorum. İyi olduğunu düşünmüyorum. Şimdi o biraz zarar verecek. Artık yapacak bir şey yok. Biz sol taraftan tekrar saldırımızı yineleyeceğiz. Çünkü o atak elemanını kullandı. Baş aktör neydi? Kraliyet deviydi. Kraliyet devini kullandığı için biz de devi en arkadan saldık. Çünkü e, atak elemanını kullandı ve o hakkı kaybetti. Biz de yanlış oynadık. Şu arkadan koyalım ki kuşlar gelirse belki. Onlara çarpsın diye arkadan koyduk buz ruhunu. Tamam, madem öyle biz de buradan koyalım. Bayağı bir hasar aldı. Tamam, bu arkadaşı yendik zaten. Yani şimdi öylesine oynuyor zaten. O bizi yıkana kadar. Evet, aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra inşallah e, sizi böyle bir daha hiç haber vermeden e, terk etmeyeceğim. Sevenler vardır, sevmeyenler vardır. Hepinizin canı sağ olsun. Hepinizi de çok seviyorum ben. Dediğim gibi eleştiri yaparken küfür etmeyelim. Küfür acizlik demektir. Bu ister istemez insanı rahatsız ediyor. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi oyunlar diliyorum. Bol şanslar diliyorum.